Merhaba sevgili arkadaşlar. Zıt anlamlı kelimeler yarışmamıza hoş geldiniz. Bugün zıt anlamlı kelimeler yarışması yapacağız. Hemen yarışma kurallarını hatırlatıyorum. on adet sorumuz var. Her sorumuz on puan ve her soru için süremiz beş saniye sevgili çocuklar. Biraz az gibi değil mi? Ama eminim ki yapacaksınız. Zıt anlamlı kelimelerle ilgili yarışmamız başlıyor. Hemen hatırlatmamı yapıyorum sevgili çocuklar. Yarışma sonunda puanlarınızı toplayıp yorumlara hemen yazıyorsunuz kaç puan aldığınızı. Unutmayın, her soru on puan ve en çok puan alan arkadaşımızı şimdiden tebrik ediyorum. Başlıyoruz. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Yeni. Süremiz bitti. Bakalım neymiş cevabımız? Eski olacaktı. Yeninin zıt anlamlısı eskidir. Sıradaki sorumuz geliyor. İhtiyar. Süremiz bitti. Bakıyoruz hemen neymiş? Genç olacaktı. İhtiyarın zıt anlamlısı neymiş? Gençmiş sevgili çocuklar. Hemen sıradaki sorumuz geliyor. Verimli. Süremiz bitti. Bakalım neymiş verimlinin zıt anlamlısı? Çorak. Hani nereden aklımıza gelsin bu? Çorak araziler derler. Bir de ne derler? Verimli araziler derler. Tamam mı? Oradan aklınıza gelsin. Sıradaki sorumuz geliyor. İnmek. Süremiz bitti. Bakalım neymiş cevabımız? Çıkmak olacaktı. İnmek kelimesinin zıt anlamlısı çıkmak olacak. Sıradaki sorumuz geliyor. Hazır mısınız? Geliyor ve boş. Süremiz bitti. Bakalım neymiş cevabımız? Dolu olacaktı sevgili çocuklar. Boşun zıt anlamlısı dolu olacak. Sıradaki sorumuz kirli. Süremiz bitti. Bakalım neymiş zıt anlamlısı? Temiz olacaktı. Kirlinin zıt anlamlısı temiz sevgili çocuklar. Sıradaki sorumuz geliyor. Siyah. Süremiz bitti. Bakalım neymiş cevabı? Beyaz olacaktı. Siyah, beyaz en büyük Beşiktaş diyoruz ve sıradaki sorumuza devam ediyoruz. Kalabalık. Süremiz bitti. Bakalım neymiş cevabımız? Tenha olacaktı. Bunun arasındaki biraz böyle zor sorulardan bir tanesiydi. Eminim ki doğru cevapladınız ama kalabalık tenha olacak zıt anlamlısı. Sıradaki sorumuz geliyor. Çok kolay bir soru. Gündüz.
Hani sınıfta oynarız bazen. Evet, süremiz bitti. Neymiş cevabımız sevgili çocuklar? Gece olacaktı. Gündüz ve gece. Evet, sıradaki sorumuz geliyor. Sanırım son sorumuz katı. Evet, süremiz bitti sevgili çocuklar. Neymiş zıt anlamlısı? Sıvı olacaktı. Katının zıt anlamlısı sıvı. Evet, bir yarışmamızın daha sonuna geldik sevgili çocuklar. Bugün zıt anlamlı kelimelerle ilgili yarışmamızı yaptık. Mutlaka puanlarınızı yorumlara yazıyorsunuz. En yüksek puan alan arkadaşlarımızı şimdiden tebrik ediyorum. yüz puan alanlara aferin diyorum. Bir sonraki yarışmamızda, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.